Selamlar. Videonun girişinde gördüğünüz gibi aslında Berlin'e ulaştık. Yarım maraton için dün Cuma günü öğlen, yani yarış pazar günü Berlin'e geldik ve aynı zamanda Expo alanına direkt aslında otele geldiğimiz gibi Expo alanına gittik. Çünkü bir gün öncesinde cumartesi günü çok kalabalık olabilir diye bir uyarı vardı. Buna istinaden biz dedik ki cuma günden gidelim, hemen aradan çıkaralım, hem de Expo alanını rahatça gezeriz. Expo alanı normalde şehir içinde yapılıyormuş Berlin yarım maratonu ama bu yıl Messe Berlin isimli şehir dışında bir fuar merkezi gibi bir alana yapılıyor. Yani ulaşımla alakalı bir sıkıntı yok. Çünkü ana merkez istasyonların çoğundan geçen S numaralı trenler var. S-Bahn diye geçiyor. Bunlar işte S3, S5, S9 gibi farklı farklı trenlerin hepsi Messe diye bir, Messe Süd diye bir durak var. Oradaki durağa ulaşılıyor. Yani o şekilde hemen zaten Expo alanı ile durak arasında toplamda 300 metre falan var. Bu şekilde rahatça ulaştık. Orada herhangi bir sıkıntı yok. Yarım saat 40 dakika civarı sürdü. Bayağı geniş bir alan. Ön tarafında oturma bölümleri falan da var. Girişinde zaten o kadar çok bilgi var ki yani info yazılı insanlar sırtlarına takılı bir şekilde aslında size bilgi vermek için orada duruyor. Yani herhangi bir şey anlamadığınızda direkt sorabilirsiniz ama çok fazla insan gidip geldiği için zaten rahatça yolu bulabiliyorsunuz. İçeri girdikten sonra race kit'i alacağınız bölüme sadece yarışa katılacak insanlar girebiliyor. Yarış kiti alacağınız alana girerken aslında pasaportunuzla beraber önceden sistemde çıkan işte yarış kartı gibi bir şey vardı. Bunu işte Apple kullanıyorsanız iPhone Wallet'a ekleyebiliyorsunuz ya da işte PDF olarak çıktı alabiliyorsunuz. Onunla pasaportunuzu gösterip içeri giriyorsunuz. Ama bu noktadan sonra yanınızda biri varsa eğer yarışa katılmayan o giremiyor. Ama yarış alanını biraz ona uygun olarak dizayn etmişler. Yani böyle bir büyük bir alanın yarısını yarış kitlerinin alabildiği bölüm girmişler. Yarı tarafında diğer izleyici insanlar geçiyor. Bu ikisi aynı noktaya gelip en sonunda çıktığında buluşup expo alanına beraber girebiliyorlar. Yani biraz o şekilde ayarlanmış. Yarış kitini almak için girdikten sonra ilk olarak bilekliği takmak için yine geçişler var. İkinci bir turnike. İşte bileğinizi koyuyorsunuz. Şu şekilde bir bileklik takıyorlar. Bileğinizi koyuyorsunuz. İşte alttan kesiyor. Otomatik olarak sizin bileğinize geçmiş oluyor. Bu alanı geçtikten sonra çok fazla kitlerinizi yani yarış numaranızı alabileceğiniz masalar var. Bunlardan birine gidiyorsunuz, herhangi birine. Biz gittiğimizde çok sıra yoktu. Ortalama hepsinde 4'er 5'er kişi vardı. Pasaportunuzu yine QR kodunuzu okutuyorlar. Ve numaranız aslında arkadan geliyor. Bununla beraber işte eğer backdrop seçtiyseniz, yani kıyafetlerinizi koyacağınız seçimi yaptıysanız onunla ilgili bir poşet veriyorlar isminizi yapıştırıp onun içerisine numarayı koyup başarılar dileyip sizi gönderiyorlar aslında. Buradan çıktığınızda da expo alanına giriş yapıyorsunuz.
Yani yarış kiti alma bölümü bitmiş oluyor. Artık işin gezme kısmı, markaların standlarını ziyaret edebiliyorsunuz. Buradaki yarışın ana sponsoru Adidas'tı. Ben burada tabii şimdi videoda da çok fazla marka göreceksiniz. Benim herhangi bir markayla herhangi bir işbirliğim yok. Yani reklam işbirliği vesaire. Yani yanlış anlaşılmasın, hiçbir markayı da önermiyorum. Sadece dediğim gibi bu alanda bunlar olduğu için videoda çıkmak zorunda kalıyor. Adidas dediğim gibi ana sponsorlardan biri olduğu için çok büyük bir alana yayılmıştı. Zaten yarış tişörtü de Adidas'ta. Hatta önce numarayı göstereyim. Bu yarış kiti kısmını geçmeden önce şu şekilde işte numaranız var. Altta da aslında isminiz yazıyor. Bu çok güzel bir şey. Türkiye'deki yarışların çoğunda isim yok. Yani ben görmedim en azından. İşte Super Alpha olduğu belirtilmiş şurada vesaire. Yani güzel, normal Türkiye'deki yarışlar gibi şurada RFID var. İşte time sürenizi tutmak için. Şey olarak da bu poşet dediğimin içerisine de, çantanın içerisine de böyle bir event info'yu içeren bir bilgi kartı veriliyor. Bu backdrop of poşet de bu şekilde. İşte isminiz yazıyor. Poşette böyle bir poşet. Bunun içerisinde bunları veriyorlar aslında. Şimdi bu noktadan sonra dediğim gibi Expo'ya geçince aslında benim orada bakacağım birkaç marka vardı. Örneğin aslında şeyi istiyordum. Yarışa hatıra kalması için bir tişört alayım istiyordum. Burada Adidas sponsor olduğu için bir tişört tasarlanmış. Şöyle göstereyim. Bir tane yarım maraton tişörtü satın aldım. Arkasında da aslında yarışın haritası, course ve işte geçtiği yerler yazıyor. Ortada da Berlin Half yazıyor. Güzel bir tişört. Anı olarak kalması için dediğim gibi bunu satın aldım. Bu alandan sonra da aslında farklı farklı çok fazla markanın olduğu Expo'nun diğer kısımlarını gezdik. İşte gözlük markaları, jel markaları, alacağım birkaç jel vesaire vardı. Onları aldım, denemeler yaptım vesaire. Keyifli bir alan, yani herkesin amacı ortak olduğu için eğlenceli bir alan oldu burası. Expo'yu gezdikten sonra yine aynı geldiğiniz noktanın tam karşısından çıkış şeklinde ayarlanmış. Zaten bunun da haritası falan vardı sitede. Tam U çekip aslında alandan çıkış yapıyorsunuz girdiğiniz yerden. Aynı şekilde aynı metro durağından dönüş yapabiliyorsunuz. Genel olarak bu şekilde geçti kit alma ve expo kısmı. Tabii buraya geldiğinde artık işler iyice heyecan artıyor. Heves artıyor. Dün böyle çıkınca hemen yarış başlasa da koşsam gibi bir hissiyat oluşuyor. Ama yani akşam da işte Tiergarten'e gittik kapı, yani Berlin kapısı, Brandenburg Gate'in olduğu kısma. Yarış için ayarlamalar, son ayarlamaları yapıyorlar. İşte finish, duvar vesaire, geçiş kapısı vesaire yapılıyordu. Ya bayağı heyecan arttı tabii oraları da görünce. Bakalım yarın sabah neler olacak göreceğiz. Umarım keyifli ve hedeflerimize ulaştığımız, sağlıklı geçirdiğimiz bir yarış olur. Selamlar. Şimdi yarış alanına giriş yaptım. Heyecanım tabii iyice yükseldi artık. Saat 9'a yakın şu an. Bir saat kadar bir süre kaldı. Girdiğim gibi direkt aslında emanete eşyalarımı bırakmaya gittim. Normalde bunu yapmayacaktım. Yani kıyafet bırakmayacaktım ama hava cidden soğuk. Bakmayın böyle güneşli ve güzel göründüğüne. Şu an 2-3 derece civarında ve hissedilen 0-1 gibi bir derece. Yani yarış boyunca da muhtemelen böyle olacak. Yani en fazla 4-5 derece olur. Ama soğuk. Yani Allah'tan ki güneş çıktı. Normalde güneş de yoktu. Yani hava durumunda.
Bu şekilde yarış ortamı güzel. Yani yarış alanına sadece katılımcılar girebiliyor. Çok büyük bir alanı çevirmişler ve çok fazla bilgi veren insan var. Sorunsuz bir şekilde direkt kapıdan girdim. Sordum emanetin neresi olduğunu. Numaranız var zaten. O numara üzerinden soruyorsunuz. Direkt yerini gösterdiler. Oraların her birinde de neredeyse ikişer kişi var. Çok rahat bir şekilde emanete eşyalarımı bıraktım. Çok kısa sürdü yani bu süreç. Tuvalete kullandım. Tuvaletler de çok fazla, çok temiz ve gayet güzel. Yani Türkiye'deki yarışlara göre burada böyle bir fark var. Dediğim gibi bu şekilde yani şu an gayet güzel. Ya, havaya da biraz biraz ısındım. İlk çıktığımda çok üşüyordum. Ama Allah'tan ki eldiven vesaire almışım. Bakalım yarış için de heyecanlıyım. Umarım istediğim sonuçlara ulaşırım.
Bis zum Ziel. Dann habt ihr es geschafft. Hier auf der linken Seite mal richtig.
Selamlar. Şimdi bir videoyu kapatmadan önce kısa bir yarış deneyiminden bahsedeyim istedim. Ufak ufak yarış videoları koydum ama bitişinden genelde. Yarış aslında çok keyifli başladı. İlk 5 kilometrede 2 dakika civarı öndeydim. Yani sürenin, hedeflediğim sürenin. Eksi 2 dakika yazıyordu saatimde. Ama böyle 6. 7. kilometrede ufak bir lavabo ihtiyacım doğdu. İşte gitsem mi gitmesem mi durmadan bu sürüncemeyle o 3-4 kilometreyi bitirdim. 10. kilometreye geldiğimde bir jel tüketip, yani 25. dakikada bir jel tüketmiştim. Bir bardak da su alıp çok az bir iki yudum su aldım. Tam tuvaletlerin yanından geçerken en sondaki tuvalette aslında kişinin çıktığını gördüm. O 2 dakikayı aslında orada harcama kararı aldım o anda. 2 dakika içinde hemen girdim lavaboya, çıktım. 7 saniye önünde bir şekilde çıktım. Yani 1 dakika 53 saniye civarı bir süre kaybettim lavaboda. Yarışın son 5 kilometresi bir de birazcık zorladı beni. Şu açıdan zorladı. Enerjim var, kalp ritmim iyi ama ayaklarımda kramp girer gibi oldu. Yani o şeyi bilirsiniz. Kramp girdi girecek hissiyatı oluyor ya arada bir zorladığınız anda. O hissiyat birkaç kere oldu. O yüzden riske atamadım. Yani normalde belki 5, 13, 15 değil de 5.05, 5'e kadar düşebilirdi pace'im. Ama dediğim gibi riske atıp kramp girip de bitirememe ihtimaline karşılık stabil tutarak aslında yarışı rahatça bitirmeyi hedefledim. Çünkü her türlü istediğim hedefin altında bitiriyordum. Bu şekilde geçti yarış. Seyirciler anlamında inanılmaz bir yarıştı. Yani her noktada insanlar vardı. Çoğu köşede böyle işte bateri, gitar, şarkı söyleyen birisi, bir grup.
Yani şarkı söylüyor. Yani inanılmaz insan topluluğu ve pankartlar çok fazlaydı. Şey falan yazıyordu ya, mantar işareti, tap for energy diyor. İşte elinize vuruyorsunuz vesaire, onu vurmanız için pankart uzatıyorlar. Çocuklar çok fazlaydı kenarlarda. İşte ellerini uzatıyorlar heyecanlı, onların ellerine falan vurdum birkaç kere. Yani benim için çok değişik bir deneyimdi. Çünkü her noktada insanlar vardı ve durmadan size destek olmaya çalışıyorlar. Bu da çok güzel bir hissiyat tabii. Yani kulaklık ihtiyacının neden olmadığını biraz anladım yani bu tarz yarışlarda, böyle büyük yarışlarda. Zaten 12-13. kilometreden sonra kulaklığı çıkardım. Seyircilerin enerjisiyle, ortamın enerjisiyle o şekilde koştum. Yani keyifli bir yarıştı. Yarış bittikten sonraki kısım hemen bittiği anda zaten madalyanızı veriyorlar çok hızlı bir şekilde. Hatta madalyayı da göstereyim, burada yanıma aldım göstermek için. Berlin'in simgeleri var etrafında. Arkada da harita aslında, parkurun haritası gibi tarih yazıyor. Gayet güzel güzel bir an olacak bizim için. Yani bunu hemen takıyorlar. Çok rahat bir şey, çok hızlı yani, öyle bekleme falan yok. Hemen yürüdüğünüzde biri madalyayı takıyor, tebrik ediyor. Oraya geçtikten sonra da herkese bir yani ponço almasanız bile herkese bir plastik bir örtü, yani rüzgarı kesecek bir şey verdiler. Çünkü hava soğuktu. En azından insanlar korunsun diye. Ondan sonraki kısımda da solda su bardakları, işte sonrasında meyve suları veya işte ice tea'ler falan vardı. Muz vardı. Bunları da hiçbir şekilde bekleme yoktu neredeyse. Yani tık hemen su aldım, içtim birkaç tane. Hemen bir muz aldım bir parça. Zaten videoda da görmüşsünüzdür. Bu şekilde oradan hemen çıkabildim. Fotoğraf da çekindim orada hatta madalyayı taktıktan sonra. Ya ama buralarda hiç kalabalık yok, sıra yoktu. Yani çok hızlı bir şekilde alıp devam edebiliyordunuz. Yani organizasyon açıdan başarılıydı. Sonrasında da emaneti bıraktığınız alana tekrar yönlendiren zaten orada güvenlik de var. İşte bilgi veren insanlar da var. Hemen sizi yönlendiriyorlar. Hızlı bir şekilde emaneti bıraktığım yere döndüm. Orada birazcık emaneti alıp hemen üstümü değiştim. Çünkü çok soğuktu. Terlik almak istemedim. Ama dediğim gibi emaneti almak, işte bu madalya, muz, su vesaire, bu sürecin totali 40 dakika sürmemiştir. Yani yarım saat falan belki maksimum. O da benim birazcık rahat, yavaş davranmamdan dolayı, yorgunluktan. Yarış da keyifli geçti dediğim gibi. Yani bu seyirci açısından, organizasyon açısından, katılımcı sayısı açısından vesaire benim için çok büyük bir yarıştı. Bir yandan da yaptığım tabii ki de süreler içinde en iyisi bu. 20 dakikadan fazla süremi iyileştirdim. Benim için çok büyük bir gelişme tabii bu da. Bu şekildeydi yarış. Yani gitmek isteyenlere ben tavsiye ederim. Berlin Yarı Maratonu çok keyifli geçiyor. Başka bu organizasyon veya gidecek olursunuz ileride bununla ilgili bir sorunuz olursa da bana yorumlardan iletebilirsiniz. Elimden geldiği kadar cevaplamaya çalışırım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.